Elimizde Leatherman Raptor'un bir imitasyonu var. Orijinalinde olduğu gibi tuşlarla birlikte katlayabiliyoruz. Fakat şöyle açılıp kapandığı yerlerde sürtünmeler var. Yani pürüzsüz bir şekilde oturmuyor. Onu söyleyeyim size. Herhangi bir yerinde Leatherman arması yok. Şöyle oturttuğunuzda pini tam oturmuyor. Cebinizde taşımak isterseniz de bu köşeleri törpülenmediği için cebinizi delebilir. Cam kırıcımız var. Parakort askılığı var. İp ve kemer kesmek için şu aparatımız var. Burada metal kesicimiz var. Orijinali gibi kusursuz yapılmamış. Plastik aksamları A B S. Ben daha çok şöyle bir şeyi tavsiye ediyorum. Hafif, güçlü, dayanıklı, ucuz. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Kullanmaya değer mi? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.